Merhaba arkadaşlar, Öğretmen Çocuk YouTube eğitim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üşengeçliğin zirvesini yaşatacak bir uygulama tanıtımından bahsedeceğim. Biliyorsunuz biz Türkler üşengeçlik deyince bizden daha iyisi olmuyor. Bugün de sizlerle konuşmalarımızı, seslerimizi anında otomatik olarak yazıya çevirmeden bahsedeceğim. Biz oturduğumuz yerden konuşacağız. Hiçbir şekilde parmaklarımızı kullanmayacağız ve direkt anında sesimiz, konuşmamız yazıya çevrilecek. Hem zamandan tasarruf edeceğiz hem de hiçbir şekilde yorulmayacağız ve işlemlerimizi çok kısa bir sürede halledeceğiz. İki yöntem göstereceğim. Bir tanesi web sitesi üzerinden, bir tanesi de telefonlarımız üzerinden. Telefonlar benim için daha pratik geliyor. Az sonra bunu göreceksiniz nasıl yapıldığını. Lütfen bu videoyu beğenin, kanalıma da abone olun. Haydi videoya geçiyoruz. Öncelikle Google üzerinden web sitesi veya bilgisayarlarımızdan, tabletlerimizden nasıl yapılacağını göstereceğim. Öncelikle Google'a Google Dokümanlar yazınız. Google Dokümanlar yazdığınız anda karşınıza çıkan şu ilk siteye, bakın ben fareyle gösteriyorum, bu siteye giriş yapınız. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar bir üyelik hesabımızın olması gerekiyor ki muhtemel olarak söylüyorum, hepinizin zaten bir Google hesabı vardır. Burada yapmanız gereken ilk işlem hemen Google Dokümanlara git butonuna tıklamak. Benim zaten oturumum açıktı. Eğer sizlerin oturumu açık değilse arkadaşlar sağ üst taraftan oturum açarak giriş yapınız. Üyelik açma işlemleri zaten basit. Gmail hesabı oluşturarak giriş yaparsınız. Bu ekran karşınıza geldiğinde arkadaşlar yine Google Dokümanların zengin içeriğini zaten biliyorsunuz. Ancak bizim yapmamız gereken tek şey boş bir şablon açmak. Öncesinde size bu uyarıda bulunacağım. Buraya dikkat edelim. Kesinlikle Google Chrome tarayıcısını kullanmanız gerekiyor. Arkadaşlar burası önemli. Bu uygulamayı sağlıklı bir şekilde yapmanız için mutlaka Google Chrome tarayıcısını kullanın. Şimdi boş bir şablonu oluşturmak için buradaki boşa tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra karşımıza böyle aynı bilgisayarlarda kullanmış olduğumuz bir Word şablonu geliyor. Öncelikle burada yapmanız gereken şey şu. İsterseniz bir şablona başlık ekleyin, isterseniz boş kalsın, hiç önemli değil. Zaten bir sonraki içerik oluşturma aşamasında yapmış olduğumuz ses çalışmasını ne yapacağız? Kopyalayacağız ve içerik paylaşmak istediğimiz yere ekleyeceğiz. Burada yapmanız gereken şey şu. Arkadaşlar üst menüde bulunan araçlar butonuna tıklıyorsunuz.
Burada hemen aşağıya geldiğinizde sesle yazma butonu var. Buna tıklarsanız eğer size sol tarafta böyle bir şablon gelecek. Konuşmak için tıklayın diyor. Buradaki mikrofona tıkladığınızda, bakın ben deneme yapacağım şu an. Sizler de göreceksiniz. Tıkladığım anda mikrofon açık olacak. Merhaba arkadaşlar, ben Öğretmen Çocuk YouTube Eğitim Kanalı. Lütfen bu videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. Bu minik desteğiniz beni çok mutlu edecektir. Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlarım, hiçbir şekilde parmaklarımı kullanmadan çok hızlı bir şekilde ve doğru bir şekilde kelimelerim yazıya çevrildi. İşte bu Google Dokümanlar sayesinde sizler de bloglarınızı, web sitelerinizi veya içeriklerinizi rahatça oluşturabilirsiniz. Oluşturmuş olduğunuz bu içeriği buradan kopyalayıp istediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Şimdi hiç zaman kaybetmeden bir de aynı işlemleri telefon üzerinden yapmayı göstereceğim. Bu sefer Google Dokümanları kullanmayacağız. Hadi geçelim mobil üzerinden sesi yazıya çevirmeye. Telefondan yapacağım işlemleri size göstermek için anlık olarak aktarım sağlayan AnyDesk uygulamasını kullanıyorum. Daha önce videolarımda AnyDesk'in kullanımını size anlatmıştım. Eğer sizler de öğrenmek isterseniz kanalımda bulabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi telefon ekranlarında yapmanız gereken işlemleri sırayla gösteriyorum. Öncelikle arkadaşlar mağaza uygulamalarından Gboard yani Google Klavye'yi indirmeniz gerekiyor. Google Klavye'yi indirmeniz için Play Store mağazalarına erişim sağlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde App Store içinde de Gboard Google Klavyeye erişim sağlayabilirsiniz. Her iki mağazada da bu uygulama mevcut. Uygulamayı indirdiyseniz ve varsayılan klavye olarak ayarladıysanız şu an yapmanız gereken tek bir şey telefonunuzdan bir boş sayfa açmak. Ben bunu kendi telefonuma ait notlar uygulamasından yapacağım. Sizler de kendinize özel notlar veya herhangi bir Word sayfası veya herhangi bir Facebook, Instagram gibi yazma yerleri, yorum yerleri size fayda sağlayabilir. Arkadaşlar not defterimi açtım ve yazmak için ne yapıyorum? Boş bir yere tıklıyorum. Tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi Google'ın kendisine ait klavyesi çıktı. Burada yapmanız gereken tek şey hemen sağ üst tarafta bulunan mikrofon işaretine tıklamak. Tıkladığınız anda denemeyi gösteriyorum şu an. Merhaba arkadaşlar, ben Öğretmen Çocuk. Bugün sizlere Google'dan sesi yazıya çevirme işlemlerini anlatıyorum.
Gördüğünüz gibi hiçbir sorun yaşamadan anlık olarak sesim yazıya çevrildi. İşte arkadaşlar, mobil üzerinden de yazma işlemi bu kadar. Eğer gerçekten ufak bir faydam olduysa lütfen bu videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. Bir sonraki videolar için de bildirim butonlarını açmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Aklınızda herhangi bir soru olursa da Telegram grubuma sizi bekliyorum. Açıklamada bağlantı bıraktım.